Evet, eski mezarlıktayız. Şu anda e, Kur'anlar okunuyor. Bayram sabahındayız. E, gayet güzel e, temizlik yapılmış. E, mezarlıklar, e, yollar, e, mezar araları, e, ilave topraklar dökülmüş ve e, en önemlisi bayram sabahı e, mezarlığa giren vatandaşlarımız, ziyarete gelen vatandaşlarımız da e, işte bu Kur'an-ı Kerim okunuyor. E, evet, güzel bir çalışma. İlgili olan herkesi tebrik ediyoruz. Herkesin bayramı mübarek olsun.
وَالْمُؤْمِنُونَ إِلَى أَهْلِيهِمْ أَبَدًا وَزُيِّنَ ذَلِكَ فِي قُلُوبِكُمْ وَظَنَنْتُمْ ظَنَّ السَّوْءِ وَكُنْتُمْ قَوْمًا بُورًا. وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا.